Selamünaleyküm. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Tüm dünyadan son haberlere bakıyoruz. Depremler sonrasında dün duman çıktı, ihbar yapılan ve gündem olan Göksun Dağı'ndan yeni görüntüler görmektesiniz. Burada dostlar helikopterle denetleme yapılırken İzmir dokuz Eylül Üniversitesi Deprem Araştırma ve Uygulama Merkez Müdürü açıklamalarda bulundu. Herhangi bir problem yok, küçük ölçütlü heyelan oluyor. Bu bölgede petrol ve gaz çıkışı yok şeklinde tehlikenin olmadığını duyururken Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü Öğretim Görevlisi Profesör Doktor Volkan Karabacak ise şunları söylüyor. İlk gözlemlerimiz şunu gösteriyor. Haberler doğru değil. Burada volkanik bir çıkış, petrol çıkışı veya gaz çıkışı söz konusu değil. Heyelan oluyor açıklaması yapılmış. Bu da günün önemli gelişmelerinden bir tanesi. Bunun dışında dostlar, İtalya'da bilindiği gibi Türkiye gemilerini yollayacağını duyurmuştu. Ondaki son durum nedir derseniz, gemi dostlar Piedmont bölgesi tarafından sağlanan Sahra Hastanesi ve sağlık personeli yüküyle beraber bu sabah Brindisi limanından ayrılmış durumda. San Marco Türkiye'ye gitti şeklinde İtalyan medyasında da haberler paylaşılırken İtalyan donanmasının çıkartma platformu San Marco L dokuz sekiz dokuz üçten bahsediyoruz. Brindisi limanından ayrıldığı belirtildi. Gemide lojistik elleştirme konusunda uzmanlaşmış ordu araçları ve çeşitli personelin bulunduğu belirtiliyor. Bizim aldığımız bilgiye göre toplamda kırk bir kişi ki bu kırk bir kişide elektrikçiler, tesisatçılar, ayrıca tercümanlar var. Bunun dışında sağlık personeli olarak ise dostlar yüz on sekiz kişinin olduğu belirtiliyor. Bu kişilerin acil durum eylemleri konusunda eğitilmiş sağlık personeli olduğu yönünde de İtalyan medyasından haber aktarılmış. Dün bilindiği gibi bölgede volkan patlayacak ihbarları gelmişti. Daha sonrasında çalışmaların durduğu, dolayısıyla bu yalan ihbarların dostlar o bölgedeki insanların hayatını riske attığı haberi servis edilmişti. Diğer bir gelişme, Arnavutluğun başkenti Tiran'da bağış kampanyası başlatılırken Türk milleti için bağış yap sloganıyla başlatılan kampanya kapsamında Tiran Belediyesi hem nakdi hem de eşya yardımı toplamaya devam ediyor. Bağışların toplanması için Tiran Belediye binası yanında stand açılmış durumda. Belçika'dan dostlar Türkiye'ye yoğun destek gelmeye devam ediyor. Açıkçası bu da bizi şaşırtmış durumda. Belçika genellikle Türk karşıtlığıyla ön plana çıkıyordu. Belçika hükümeti Türkiye'ye Sahra Hastanesi gönderme kararı aldı. Hatay'ın Kırıkhan ilçesine kurulması planlanan hastane için gerekli malzemeler ve kurulumu yapacak kırk üç kişilik ekibin başkent Brüksel'deki Mensborek Askeri Havalimanı'ndan bugün yola çıktığı belirtiliyor. Bu video yayınlandığı zaman dostlar uçağın Türkiye'ye indiğini de söyleyebiliriz. Ekibi yolcu eden Belçika Sağlık Bakanı Frank da havalimanında Türk Devlet Medyası'na konuştu. Dayanışma göstermemiz gerekiyordu. Böyle anlamlı bir şeyi organize etmeye mecburduk açıklamasını yapıyor. Burada yetkili dostlar Sahra Hastanesi'nin futbol sahası büyüklüğünde olduğunu söylerken Belçika'nın gönderdiği hastanenin kurulumu için gerekli malzemeleri beş askeri kargo uçağının taşıyacağını da not düşelim. Yani bu kadar devasa bir hastaneden bahsediyoruz.
Bugün kurulum için Adana'ya gidecek kırk üç kişiye ek olarak salı günü altmış kişinin daha yola çıkacağını not düşelim. Hastane Perşembe günü hizmet vermeye başlamış olacak. Belçika'dan futbol sahası büyüklüğündeki hastaneyle Türkiye'ye destek geliyor. Uluslararası Doğu Türkistan Sivil Toplum Kuruluşları Birliği de dostlar Türkiye yardımlara devam ediyor. Bir çağrı yapıldı dostlar. Erzak, battaniye, ekmek ve hazır gıda yardımı istenirken yine iki yüz Doğu Türkistanlı gönüllü de Kahramanmaraş'a sevk edilmiş durumda. Gaziantep'in Nurdağı ve İslahiye ilçelerinin dağlık kesimindeki köylerde de depremzedelere yardım yapılırken yardımların Gaziantep İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı helikopterle taşındığı da not düşülüyor. Türk Savunma Sanayisi bünyesinde insansız hava araçlarını sık sık konuşuyoruz. Hava araçları Bağ ve Poyraz'ın da Kahramanmaraş merkezi depremde ekiplere görüntü desteği sağladığı duyuruldu. Havelsan'ın teknik ekipleri on ili etkileyen depremler sonrasında Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda insansız hava ve kara araçlarıyla bölgeye intikal ederken Havelsan tarafından geliştirilen insansız hava aracı Bağ ve Poyraz drone'un bölgede arama kurtarma ekiplerine yardımcı olmak üzere keşif gözetleme faaliyetlerine görev aldığı belirtiliyor. Hava araçları Bağ ve Poyraz özellikle köylerde ve dağlık bölgelerde keşif gözetleme görevleri yaparken olumsuz hava koşulları nedeniyle İ H A'larla görüntü almanın zorlaştığı alanlarda bulut altı uçuş yapma özelliği sayesinde dostlar Bağ'ın uçtuğu belirtiliyor. Dolayısıyla Türkiye'nin önemli SİHA'larından, özellikle bu alanda kullanılan önemli SİHA'larından birisi olmuş durumda. Diğer haber, İ B B tarafından atıl haldeyken afet gemisine dönüştürülen iki feribotun deprem bölgesine insani yardım yollayacağı duyuruldu. Şehir hatları bağlamında İ B B'ye ait ve her biri bin iki yüz yolcu kapasiteli feribotların deprem bölgesi için yardım gemisine dönüştürüldüğü açıklandı. Çalışma kapsamında iki feribota gıda, hijyen, giysi ve tıbbi malzemeler dahil olmak üzere acil insani yardım malzemesinin yüklendiği belirtiliyor. Bir diğer haber dostlar, Kahramanmaraş merkezi depremlerde Hatay'ın Altınöz ilçesinde kırılan fay hattı da havadan görüntülenmeye devam ediliyor. Anadolu Ajansı tarafından havadan her geçen gün yeni görüntüler paylaşılırken Hatay'la ilgili şunu söyleyelim. İGA tarafından yapılan açıklamada son bir gün paylaşımı yapılmış, pistin hazır olduğu, Hatay Havalimanı'nın yarın açılacağı da duyurulmuş oldu. Baykar tarafından yeni görüntüler yayınlanıyor. Resmi açıklamayı okuyorum. Açıklama şu şekilde. Baykar ailesi olarak ilk günden itibaren kırk yedi insani yardım tırı ve yirmi beş araçlık filomuz deprem bölgesine ulaştı. Yüzden fazla arkadaşımız gönüllü olarak sahada çalışıyor. Yardım malzemelerimiz AFAD ve Kızılay'a teslim edildi. Her zaman milletimizin yanındayız açıklaması yapılıyor. H D P Terör Partisi Milletvekili Garo Paylan şu açıklamayı yapıyor. Ermeni Kurtarma Ekibi'nin Adıyaman'da Türk Acil Servis AFAD ekibiyle beraber sekiz yaşındaki bir kızı enkazdan canlı olarak çıkardığı da duyurulmuş durumda. Terör Partisi'nden milletvekili tarafından bu açıklama yapıldı.
Bu arada dostlar ne olur olmaz barajlarda incelemeler yapılmaya devam ediliyor. Özellikle Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişci, Hatay Yarseli Barajı ve İskenderun Limanı'ndaki yangın bölgesinde incelemelerde bulunuyor. Helikopterle çekilen görüntüleri görmektesiniz. Barajlar bilindiği gibi aslında sağlam kalmıştı fakat sürekli artçı depremler oluyor ve barajların hemen hemen her tarafı emin olunmak için tekrar tekrar inceleniyor. Bu haber de bu şekilde servis edilmiş. Maalesef dostlar teröristten farkı olmayan bazı dolandırıcılar da bugün yakalanmış durumda. Depremzedeleri telefonda dolandıran altı şüphelinin Beykoz'da yakalandığı duyuruldu. Burada kendilerini Türk Telekom çalışanı olarak tanıtıp yardım yapılacağı vaadiyle banka bilgilerini temin ettikleri belirtiliyor. Böyle bir günde bile dostlar böyle alçaklığı yapan insanlar maalesef Türkiye'de çok sayıda bulunuyor. Yıllardır dostlar İncirlik Üssü'nden görüntü servis edilmiyordu. Genellikle pek fazla hakkında haber de yapılmıyordu. İncirlik Üssü'nde Türk ve yabancı ülke askerlerinin dayanışmasıyla depremzedelere yardımlar gelmeye devam ederken bugün itibariyle Amerika, Azerbaycan, Polonya, İspanya, Litvanya, Katar, Belçika ve Pakistan askerlerinin bulunduğu birçok yabancı ülke personeli de Türk askerleriyle dayanışma içerisinde bölgeye sevk edilmiş durumda. Yani sivil yardımların dışında hangi ülkeden asker geldiğini de bu şekilde aktarmış olduk. Özellikle dostlar Çinli ekip bugün herkesin takdirini toplamış durumda. Çünkü Çinli ekiplerde yılan gözü olarak bilinen kamera sisteminin olduğu belirtiliyor. Çinli ekip enkazda yaptığı çalışmayla Türk ekibi örnek olmuş durumda. Umarız dostlar biz de ilerleyen yıllarda Çinli ekibin seviyesine geliriz. Özellikle bugün televizyonda gördüyseniz bazı bölgelere sürekli Çinli ekiplerin çağrıldığı belirtiliyor. Yani oradan oraya sırf bu sistemi kullanabilmeleri için davet edildiler. Dolayısıyla umarız biz de bu ekipmanları temin ederiz diyerek diğer haberleri aktaralım. Bir diğer haber için İran'a gidiyoruz. İran terör ülkesinde bugün devrimin kırk dördüncü yıl dönümü, dolayısıyla dostlar İran'da tören düzenleniyor. on bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Ayetullah Ruhullah Hümeyni liderliğinde gerçekleşen sözde İran İslam Devrimi'nin kırk dördüncü yılı dolayısıyla başkent Tahran'daki Azadi Meydanı'nda etkinlik düzenlenirken etkinliğe katılan İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi de konuşma gerçekleştiriyor. Her zaman olduğu gibi dostlar Amerika'dan intikam alacakları yönünde açıklamalarda bulunan İbrahim Reisi bizi şaşırtmıyor. Oysa ki dostlar İran'da bilindiği gibi Güney Azerbaycan Türklerinin yaşadığı Hoy'da büyük bir deprem olmuş. Çok sayıda kişi evsiz kalmıştı. Yine Suriye ve Türkiye'de deprem oldu fakat buna rağmen İran'da sevinç gösterilerinin yapıldığı belirtiliyor. Bir diğer haber dostlar, A Milli Takım Futbol Teknik Direktörü Stefan Kuntz'u görmektesiniz. Kendisi deprem nedeniyle Almanya'da yaşadığı beldede süpermarket zincirinin şubesinde kasiyerlik yaptı.
Saarland eyaletindeki bir bölgede dostlar kasaya geçtiği belirtiliyor. Daha sonrasında Alman teknik adamın bulunduğu süre içerisinde tüm kasalar açık tutuldu. Yerel saatte on iki ila bir arasında gerçekleşen organizasyon kapsamında elde edilen tüm gelirinde depremzedelerin yaralarını sarmak üzere AFAD'a bağışlanacağı duyurulurken bölgede yaşayanların yanı sıra çevre şehirlerde yaşayan Türkler de alışveriş yapmak için markete gelmiş durumda. Bu haber de bu şekildeydi dostlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.